Dedi ki Cumhurbaşkanımız, vicdanlı Musevilere sesleniyorum, siz siyonist değilsiniz dedi.
Evet.
O zaman hemen bir önceki konuyu da birleştirmek adına şunu sormuş olayım. Siyonist kim peki?
Kısa cevap verelim. Kıvamı kaçmış Yahudi milliyetçisi. Yani
Yani
üstün ırk. Hatta hocamla beraber konuşurken nasıl ifade etmiştik hocam?
Yani insan benim diğerleri değil.
Bu noktaya geliyor.
Yani ne bu noktaya geliyor yani.
Yani hani
Kanı helal, canı helal, öldürebilirim falan filan yani.
peki bu durumu açıklıyor o zaman. Yani hani Filistinlilerin işte kanını dökerken, şehit ederken gözlerini kırpmamaları, hiç böyle şey davran.
bu durumu elbette açıklıyor.
Allah'ın has kuluyum ben. Diğerleri benim için yani Muharref Tevrat'ta da Muharref Talmud'da kendi yani bozuk dinlerinde açık açık herkesi öldürme hakkını kendilerinde görüyorlar.
Ama orada da şey var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın işaret ettiği nokta da bu. Yani bu siyonist ekol, İsrail Devleti'nin içerisindeki siyonist ekol topyekün 8 milyonluk İsrail içerisinde kabul gören bir nokta değil. Sayın Cumhurbaşkanı'nın işaret ettiği ve seslendiği nokta da bu. Mesela Neturei Karta diye bir cemaat var. Evet, profili düşük, kitlesi düşük bir cemaat ama Siyonizmi reddediyor.
Hı hı.
İsrail Devleti'nin içerisinde küçük bir grup olmasına rağmen mesela birkaç gün önce Sayın Cumhurbaşkanı ziyaret eden Yahudi cemaati bunlardı. Yani Siyonizmi reddeden gruptu.
Hı.
Bunun yanında mesela İsrail Devleti'nin içerisinde yine İsrail Devleti'ni Yahudiler için bir felaket olarak gören Ortodoks Yahudiler var. Yani bu devletin kurulması, evet İsrail'de yaşıyorlar ve İsrail Devleti'ni bir Yahudilik dünyası için bir felaket olarak görüyorlar.
Şu an İsrail'de yaşıyorlar.
Hani başımıza gelen bunca çekişmenin, bunca savaşın, bunca kanın müsebbibi, sebebi işte bu İsrail Devleti'dir. Eğer bu devlet kurulmamış olsaydı bir noktada şuraya da geliyorlar. Pax Ottomane dediğimiz, Osmanlı barışı dediğimiz şey bozulmamış olsaydı biz yine rahat ve huzurlu olacaktık. Bunun sebebi de burada 1948'de kurulan devlettir diyen bir Ortodoks cemaat de var İsrail içerisinde.
Hatta İkinci Cihan Harbi'nin tek sonucu, görünür sonucu değil mi?
Görünürsün net sonucu.
Cihan Harbi bunun için sanki yapıldı yani. Evet.
Bir İsviçre, iki İsrail.
Peki şöyle o zaman abi şu mu çıkıyor? Yani İsrail içerisindeki çoğunluk siyonist değil ve Siyonistlerin bu durumuna
Yok, çoğunluk bu değil diyemeyiz. He.
yani oradaki şey var mı böyle bir dağılım? Bir de irade o zaman hani siyasi irade Siyonistlerin elinde gibi bir sonuç mu çıkıyor?
Yani şöyle,
Çünkü yapılan hamleler dediğimizin tersinde.
yani şunu söylemek istiyoruz. Bir kütle halinde değerlendiremeyiz.
Hı hı.
Yani İsrail'in bu uygulamış olduğu saldırgan, insanlık dışı politika bütün İsrail tarafından destekleniyor diye bir şey söz konusu değil. Bunun yanındaki dünyadaki Musevi cemaatler, Yahudi cemaatler tarafından da bu tamamen destekleniyor diye bir şey yok. Sayın Cumhurbaşkanı'nın işaret ettiği ve seslendiği nokta da burası. Mesela bizim ülkemizde de Musevi vatandaşlarımız var, yaşıyorlar. Fakat kendilerini siyonist olarak adletmiyorlar. Siyonist olarak ifade etmiyorlar. Cemaat olarak kendilerini adlandırırken Türkiye Musevileri olarak adlandırıyorlar. Ki birçoğu da Sefarad Yahudisi.
Yani İspanya'nın ve Portekiz'in yapmış olduğu zulümlerden dolayı 1592 senesinde bizim ülkemize sığınmış olan Yahudilerin torunları Siyonizasyon politikalarına belli bir nokta muhalefet etmişler. Onlardan yana tavır koymamışlar.
Ya daha önce değil mi? Ya 1492. Tamam, evet.
1492, evet.
Hı hı. Peki o zaman Siyonistlerin amacı bir dini oluşumla var ettikleri devlet değil de bir siyasi devlet gibi sonucu.
Yani o muharref Tevrat'ı hocamın işaret ettiği noktada arz-ı mevdut dedikleri vaat edilmiş topraklar noktasına kendilerini ulaştırmak.
Evet, Muharref Tevrat, evet.
Yani Siyonizmin nihai hedefi İsrail devletini kurmak değil. Siyonizmin nihai hedefi arz-ı mevdut denilen vaat edilmiş topraklara ulaşmak ve bu toprakların kuzey sınırı bizi tehdit ediyor.
Nevşehir'e geliyor, Kapadokya.
Yani hani şu soruyu içeride tekrar tekrar konuştuk ya, hani tamam Osmanlı Devleti'nde Kudüs Osmanlı Devleti'nin bir toprağıydı.
Ha, onu soracağım zaten. Yani Osman, buyurun devam edin.
Kudüs Osmanlı Devleti'nin bir toprağıydı. Siyonizasyon politikalarına, Siyonizm politikalarına muhalefet etmesinin belli bir noktada en doğal hakkıydı.
En doğal hak sebebi.
Fakat Türkiye Cumhuriyeti olarak biz Filistin ve Kudüs konusunda özellikle şu sıralarda çok dirayetli bir politika gösteriyoruz. Çok net bir duruşumuz var. Fakat hani Filistin'e karşı bu ilginin alakanın sebebi ne veya ne bileyim bu mesele bizi neden alakadar ediyor sorusunun cevaplarından biri de bu.